Hemen şimdi kalbindeki kişiyi düşün. Lenormand desteme onunla ilgili öğrenmek istediğim birçok soruyu soracağım ve birlikte bu soruların cevaplarına bakıyor olacağız. Bu arada ben Esra Büyükbakyüzlü. Beni takip edenlere ve hatta etmeyenlere niyet alıyorum. Uyumlandığın noktaları sevgiyle alıp kabul edebilirsin. Şimdi şu anda hemen soruyorum. En merak edilen sorulardan başlayalım. Adım atacak mı? En çok merak edilen bu olduğu için bu soruyla başlamak istiyorum. Ondan bir adım gelecek mi? Şu kartlar düştü. Bunları da alıp yorumlamak istiyorum açıkçası. Ondan bir adım gelecek mi? Ya iyi ki de düşmüş. Yani benim aklımda, fikrimde sadece sen varsın. Ben yalnızca seni düşünüyorum. Rotam belli, hedefim belli, kalbimdeki kişi belli. Sadece ve sadece seni düşündüğüm için sana tamamen duygusal bir hamle yapmak istiyorum dedi. Tamamen duygusal bir hamle. Yani hiçbir çıkar barındırmayan, hiçbir içinde kötülük olmayan, sadece ve sadece duygusal bir hamle sana yapacağım diyor. Öyle sevgi dolu ki şöyle iyice yakınlaştırmak da istiyorum açıkçası. Elindeki çiçeğe bakın. Bu arada dinleyen erkek ya da kadın olsun fark etmez. Erkekler dinliyorsa bunu bir kadın olarak imgeleyebilir. E, çünkü herkese açılım yapıyorum. Ellerindeki, elindeki çiçeği görüyorsunuz. Bu çiçekle aslında size aşkla, sevgiyle, sadakatle gelecek olduğu görünüyor. Bu kişi ileriye bakamıyor hatta. Görüyorsunuz hala aklı geride. Yani burada e, halen daha sizi seviyor olduğu, düşünüyor olduğu görünüyor. Her kimle, nerede, ne yapıyor olursa olsun, her ne koşulda olursa olsun, sorununuz, engeliniz, sıkıntınız ne olursa olsun bu kişi e, şu anda anın enerjileriyle e, ben seni düşünüyorum diyor. Aklımdan hiç çıkmıyorsun ve ben sana gelmeyi düşünüyorum diyor ve gördüğünüz gibi de ondan bir haber, bir iletişim gelecek görünüyor. Sizden vazgeçmediği, size karşı yoğun bir e, bağlılık hissi olduğu da göründü kartlarımızda. Ne kadar da sevgi dolu geliyor aslında. Hiçbir çıkar barındırmayan, sadece duygularının peşinde olan eril ya da dişil var şu anda karşımızda ve bu durum beni çok heyecanlandırdı. Ve hemen kalp selenit taşımızı alalım.
Hemen şöyle kartlarımızın üzerine koyalım, kodlayalım. Yeni soru da geliyor bu arada. Neden gelmiyor o halde diye soracağım. Hala neden gelmiyor'yu soracağım. Ama selenit taşını da kodlarken hemen gelmesini engelleyen her ne blokaj varsa şimdi şu anda tüm zamanlar için onarım ve şifalanma başlasın. Baş melek Mikail bize bu konuda yardım edersen çok seviniriz. Yardımlarını bekliyoruz. Buna niyet ediyorum, izin veriyorum. Bütünün ve benim en yüce hayrımıza olsun. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Teşekkür ederim Baş Melek Mikail. Ve başlayalım, devam edelim. Şimdi peki neden gelmiyorsun? Madem bu duygular içerisindesin, bu kadar da seviyor ve düşünüyorsun. Bir de geleceğim diyorsun. Bu zamana kadar neden gelmedin? Önümü göremedim. E, kafam çok karışıktı. E, bu yüzden nasıl bir yol izleyeceğimi bilemedim. Ay ne kadar, şuraya bakın, labirentin içerisinde kalmış. Yani gelmeyi çok istedim ama sana her geldiğimde yollarım kapandı. Bir şekilde şu anda bile sana gelmeyi düşünüyorum. Yolum kapalı. Gelemiyorum. Bir şey beni engelliyor. Hep sana geliyorum, sana gelirken kayboluyorum dedi. Çok müthiş konuşuyor bu gece. Ve e, gerçekten de e, ileriki kart aslında öyle ya da böyle e, yine benim rotam sensin demişti. Şurada hemen hatırlarsanız benim rotam sensin demişti. Pusulası size çevriliydi. Ve burada da artık gelip şu engelleri aştıktan sonra gelip e, demir atacak. Yani bu ilişkide artık sabit bir şekilde kalabilecek olduğunu, kalmaya niyetli olduğunu da gözlemledik. Pekala, onarım devam ediyor. Şimdi sevgisi falan var. O yüzden hani sevgi, aşk bunları sormayacağım. Olasılık sormak istiyorum bir de. Ne zaman gelebilir gibi bir olasılık sormak istiyorum. Ne zaman gelebilir? Bize bir olasılık versin. Ay, tilki kartı da geldi. Sizi takipte biliyor musunuz? Yani bu kişi sizi takip ediyor, merak ediyor. Kafası var ya böyle o kadar karışık ki, bu arada birileri de onu fitne fesat, birileri de iptal ediyorum, tırnak içinde söylüyorum bunları. Birileri de onu dolduruşa getiriyor olarak göründü. Ve zaman olarak şimdi dağ kartı da gelince bir takım zorluklar var yaşamında. Bu zorlukları kolaylaştırdığında belki de gelecek. Zaten aşamıyordu biliyorsunuz. Bakın burada da var. Bunlar aileyle alakalı, yakın çevreyle ilgili, işle ilgili de olabilir.
Bu zorlukları, bu sıkıntıları atlatamıyor. Üstesinden gelemediği için de size ulaşamıyor oldu, göründü. Peki geldi, tamam mı? Geldi. Harika bir soru çıkıyor. Süreç ikimiz için nasıl devam edecek? O geldi. Süreç ikimiz için nasıl devam ediyor? Bu açılımı beğendiniz mi? Beğendiyseniz ara sıra da yani bunu da listeleyeyim. Aa, süreç nasıl devam ediyor? Ya iyi ki, iyi ki. Ee, takip eden ya da etmeyen herkese niyetle seçiyorum. İyi ki. Çünkü şurada gelen yüzük kartı sizi sevindirecek, mutlu edecek bir yüzük. Dolayısıyla ben gerçekten hepinizin mutlu olmasını yürekten istiyorum. Leylekler de geldi. Eskiler derdi biliyorsunuz değil mi? İşte e, çocukların leylekler tarafından getirilmesinden bahsedilirdi. Masum bir aşkı ifade ediyor olabilir ve akabinde de belki de bir evlat sahibi neden olmasın. Tabii bunun zamanı var. Bazılarınızda çok zamanı da olabilir. Özellikle ben biliyorum, yirmili yaşlarda çok gençlerim de var beni izleyen, dinleyen. E, ve onlar tabii ki önce okuyacak, öğrenimini tamamlayacak. O e, yine annelerimiz, babalarımız der, o altın bileziğini koluna takacaklar. Ondan sonra evliliği düşünecekler ama onun dışında evliliği hayal edenler için e, her şeyin zamanının yakın olabileceğini de söylemek istiyorum. Yüzük kartımız burada varlığını göstererek aslında e, diyor ki süreç e, nikahla, yüzükle, evlilikle devam edebilir. Hemen onun üzerine de bir piramit e, selenit koyalım. Yaşam çiçeğiyle birlikte orası şifalansın ve onarım orada da başlasın. Ve son bir soru soruyorum. O geldiğinde, o geldiğinde nasıl davranmalısın? Bu çok önemli. O geldiğinde nasıl davranmalısın? Ve yani çok fedakarlık yapmışsın bu ilişkide. Tabii ki fedakarlık yapmaya devam edebilirsin ama e, ne olursa olsun yaptığın fedakarlıklarla ilgili de konuşma. Eski eskide kaldı, kırıcı söz söyleme. E, yani onu yaralayacak hiçbir hamlede bulunma ama pohpohlama da. Yani tabii ki de ne pohpohluyoruz ne yaralıyoruz. Her şeyin dengede olması en doğrusu. Pekala, şimdi o senin karşında olsa sana ne söyler ve duygusunu ne şekilde ifade ederdi? Üç tane kart alıyorum ama deste altını da herkesin niyetine açıyorum. Seni çok arzuluyorum diyebilir ya da seni çok beğeniyorum diyebilir.
Yani bunu söylermiş. Pekala, devam ediyorum. Seni kaybetmekten korkuyorum. Bu beni sevindirdi. Korksun. <laughs> Korksun zaten. Her gün, her gece seni düşünüyorum. Aklımdan çıkmıyorsun. Şuradaki kart zaten bunu veriyordu kıymetli kristallerim. Ve erkek ya da kadın olun. Hepiniz kristalsiniz. Sen benim ruh eşimsin. Bizi zorlayan hep karmalarımız dermiş. Çok da manidar, çok da anlamlı bir kart geldi. İnanın bana sevgiyle, kalpten ve içten yorumladım. Kendinize çok çok iyi bakın. Aşkla, sağlıkla, sevgiyle. Hoşça kalın.